Merhaba arkadaşlar, günaydın. Şu an saat 8:30. Neredeyiz? Gördüğünüz gibi burası Aydın'ın güzel bir parkı. Nevzat Biçer Parkı. Migros'un arkası oluyor. Buradan Sayın Özlem Çerçioğlu Başkanımıza sesleniyorum. Seçim günü diyorsunuz ya, hani hiç kimse aç yatmayacak diye. Bak bankta birisi var. Görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz. Bakın yatıyor. Şu an fena ayaz var. Evet. Yani şu adamcağız burada yatıyor. Dün geceden beri yatıyor. Balkondan baktım. Sayın zabıta arkadaşlar da söylüyoruz. Sayın müdür. Yani lütfen sahip çıkın.